An Thevban hadimin Nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kal: Ma min abdin muslimin yekulu hine yusbihu ve hine yumsi thelâfe merrat. Radaytu billahi rabben ve bil İslami dinen ve bi Muhammedin sallallahu aleyhi ve selleme nebiyyen. İlla kâne hakkan alallahi en yurdiyehu yevmel kıyame. Ravahul İmam Ahmed ve Ebu Davud ve İbn Mace. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin azatlı kölesi Sevban radıyallahu anh'ten Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Kim sabah akşam her gün üçer defa Rab olarak Allah'tan, din olarak İslam'dan, peygamber olarak da Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den razıyım duasını okumaya devam etse, Allah kıyamet günü o okuyanı razı edeceğini bir hak olarak üzerine almıştır. Duayı tekrar okuyalım. Radaytu billahi rabben, Rab olarak Allah'tan razı oldum. Ve bil İslami dinen, din olarak İslam'a razı oldum. Ve bi Muhammedin sallallahu aleyhi ve selleme nebiyen, peygamber olarak da Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme razı oldum. İnşallah bu duayı sabah akşam üçer kere okumaya gayret gösterelim. Allah-u Teala cümlemizi cennette Efendimizin komşuluğunda buluştursun. Velhamdülillahi Rabbil alemin.